Aşağıdaki yargılardan hangisi nesnel bir özellik taşımaktadır? Kitapları sevmenin defalarca okumaktan geçtiği herkesçe kabul edilebilir bir durum olmadığından A seçeneğindeki cümle nesnel değil öznel bir cümledir. Ayvalık'ta bulunan evin şirin olduğu ifadesi kişiden kişiye değişen görece bir ifade olduğundan C seçeneğindeki cümle nesnel değil yine öznel bir cümledir. Bahsedilen yazarın köy yaşamını başarıyla anlatması yalnızca bunu ifade eden kişinin düşüncesi olduğu için D seçeneğindeki cümle yine öznel bir cümledir. Ancak yazarın kısa öyküler yazdığının, bunları dergilere gönderdiğinin ve bunların parasıyla geçindiğinin doğruluğu veya yanlışlığı kanıtlanabilir olduğundan B seçeneğindeki cümle öznel değil nesnel bir cümledir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.